Fazla bilinmeyen bir bölge burası turistler tarafından. Evet, şu anda Banyuwangi'ye geldik. Evet, limana geldik. Araçla içeri gireceğiz. Evet arkadaşlar, böyle size göstermek için herkese selamlar, sevgiler, yeni videoya hoş geldiniz. Bugün Bali'de en kuzey batısına doğru yola çıktık. Oradan Java adası çok rahat bir şekilde gözüküyor. Oraları gezeceğiz. Şimdi gelişmeler hakkında size biraz bilgi vereyim. Benim buranın ehliyeti var ama bu ehliyeti kaybettim. Şimdi tekrar çıkartacağım. Yoksa ben normalde gidecektim bugün. Java adasına geçip orada motorla Endonezya turuna başlayacağım. Şimdi benim burada oturum işlemlerim var. Tekrar oturum alacağım. Bitiyor çünkü diğeri. Bu işlemleri yaparken burada pasaportu veriyorsunuz. Pasaport sende kalmıyor ve yurt dışına çıkamıyorsun. Yani benim burada 1-2 ay Endonezya'yı artık detaylı bir şekilde gezmek istiyorum. Sadece Bali olarak değil, detaylı bir şekilde Endonezya'yı gezmek istiyorum. Bu Lombok adası var. Çok iyi, çok ilgimi çekiyor. Oraları görmek istiyorum ve Java adası tabii ki. Ama ilk olarak Java adasından mı başlayalım yoksa Lombok adasından mı başlayalım? Onun da kararını vermedim. Birkaç güne yola çıkacağım. Motorla yapacağım bunu. Yani günlerce motorla yollarda olacağım. Çok, yani hem zor olacak hem de çok eğlenceli olacak, buna eminim. Böyle planlarım var. Yani Endonezya'yı didik didik gezmeye hazırsanız bildirimleri açmayı unutmayın. Çünkü çok güzel videolar gelecek. Biliyorum bu aralar biraz videolarda azalma var. Ama işte bu da şu andaki benim oturum işlemlerim ve diğer işlemlerinde tabii benim şirketim, tur şirketim var. Onlarla ilgilendim ama şimdi yine bol bol videolar gelmeye devam edecek. Şöyle trafikte biraz sıkışıklık var, göstersene. Bir şey taşıyorlar ama. Yani birkaç gün sonra ya Lombok adasından bu videoyu başlatacağım ya da Java adasından. İki adada ayrı ayrı güzel, ayrı ayrı gezilecek yerleri var. Sadece Bali adası olarak düşünmeyin. Burada diğer adalarda da inanılmaz yerler var. Ve artık Endonezya'yı çok detaylı gezmeye hazırsanız bildirimleri açmayı unutmayın. Bu şekilde yeni video geldiğinde hemen size de bildirim geliyor. Tabii yorum ve beğeni yaparak bana destek olabilirsiniz. Bu şekilde daha fazla kişilere öneriliyoruz.
Bu arada bu turda yapacağım tur motorla olacak. Bu inanılmaz bir çılgınlık çünkü Endonezya çok büyük bir yer. Yani Bali'nin bir yerden bir yere bile gitmek 3 saat. Düşünsenize Endonezya şeyle geziyorsunuz. Yani günlerce motorla seyahat edeceğiz ama çok güzel videolar çıkacağına eminim. Çok güzel videolar gelmeye başlayacak. Şunu da söyleyeyim, bu aralar videolarda biraz azalma var. Evet, daha haftada yani 2-3 tane atıyordum. Şu anda 1-2 oluyor. Daha fazla bol bol videolar gelmeye devam edecek. Ve canlı yayın da yapacağız yakında. Hem sizlerle sohbet, çünkü çok yeni katılanlar var. Bu son dönemde 1000 kişi yeni abone var. O yüzden de hem canlı yayın yapıp sizlerle böyle konuşmak, sohbet etmek istiyorum. Takip etmek isterseniz Instagram'da da günlük storyler paylaşıyorum. Oradan da takip edebilirsiniz. Şimdi biz o bölgeye gidip bir otele yerleşelim. Size oteli fiyatı falan da söyleyeceğim. Her zaman yaptığım gibi. Detaylı benim videolar. Otele yerleştikten sonra da çok güzel yerleri gezeceğiz. O zaman iyi seyirler diliyorum. Arabayı bıraktım şurada. Yolumuza devam ediyoruz. Biraz daha yolumuz var. Burada hi. Burada selam <laughs> veriyorlar her yerde. Bakın size bunları göstereceğim. Burada kendi yetiştirdikleri üzümler var. Hello. Böyle bak, bunlar bahçelerden. Diyorum ya, burada Bali ve Endonezya şey yapıyorlar, şaraplar yapıyorlar. Ve aynı zamanda da böyle üzümleri satıyorlar. Bahçeden taze taze çok iyi. Yani böyle bir tat yok. Daha önce aldık. Şimdi buzdolabı olmayacağı için orada almayacağım ama eve giderken tekrar buradan alacağız. Hello. Burada beyaz şarap, kırmızı şarap üretiyorlar. İnanılmaz bahçeler var. Full. Yani bu konuda bayağı iyiler. Endonezya'da da var. Yani iç taraflarda. Burada Bali'nin kendi ürettikleri de var. Devam edelim. Ya şimdi var ya, <laughs> söyleyeceğime şaşıracaksınız. Biz evden çıktık yani kuzeybatısına gidelim diye. Buraya kadar geldik. Şimdi eşim dedi ki ya dedi senin ehliyet yok dedi. Tamam dedi ama geçerken dedi ben kullanırım. Şimdi benim eşimin ehliyeti var. Tamam, araç kullanmayı biliyor ama çok iyi değil. Ben dedi geçerim dedi, şey yaparız dedi. Ondan sonra sen orada biraz sen kullan biraz ben kullanayım dedi. Tamam dedim ben de. Şimdi yani Java adasına doğru yola çıktık. Büyük şeyler var, gemiler var. Onlara araçla beraber girebiliyoruz. Böyle bakalım, geçelim hadi. <laughs> Oraya doğru gidiyoruz. Birazdan açarım. Şaka gibi ya. Gerçekten şeye çıktık. Şu anda bu bölgeyi göstereyim sizlere.
Daha henüz gelmedik. Şuradan 10 dakika sonra şeye gidiyoruz. Bak şu karşımızdaki ada Java adası. Buradaki tekneler de, burada küçük bir ada daha var. Java adasına bağlı değil. Bak bu ayrı, şu karşı. Bir de şurada Java adası var. Biz birazdan karşıya geçeceğiz. Burada da işte dalış ve şnorkel yapıyorlar bu bölgede. Fazla bilinmeyen bir bölge burası turistler tarafından. Ama şu adayı görmek isteyenler işte buraya gelip bu teknelerle karşıya geçebiliyor. Ya şaka gibi gerçekten bak şeyden çıkarken, evden çıkarken hiç öyle bir şey aklımızda yoktu. Şu anda bir heyecanlıyım. Karşı yani Java adası da çok keşfedilecek birçok yerleri var. Yani çok güzel bir gezi olacak. Çok güzel videolar <laughs> gelmeye devam edecek. Hadi devam ediyoruz. Claudia orta şeyi soruyor. Nereden gideceğimizi. Bir de buradan birazdan bir drone kaldıracağım. Buranın güzelliğini size göstereceğim. Şimdi böyle kameradan görmek farklı. Bir de drone'la yukarıdan izlemek bambaşka olacak. Şu ağaçlar baksanıza resmen şeyin içinde kalmış. Yani denizin içinde ağaçlar bak. Bu bölgede aynı zamanda da tabiat parkı var. Çok güzel. Ama bugün vaktimiz yok. O yüzden orayı artık geri dönüşte çekip oraları da göstereceğim. Ve hatta geldiğimizde şu karşı adaya da gidebiliriz. Yani Java'dan dönüşte. Şimdi o zaman hadi drone görüntülerine geçelim. Evet, limana geldik. İşte araçla içeri gireceğiz. Şöyle biletleri verelim. Thank you, makasih. Şöyle ortamı göstereyim. Burada birçok böyle büyük gemiler var. Biz bununla gideceğiz. Galiba şurada bir indirecekler. Bizi geri çektiler şu an. Böyle araçla karşıya geçeceğiz.
Evet, gemiye bindik. Şöyle içeriği göstereyim sizlere. Her yerde oturabiliyorsun. Dışarıda da yerler var. Burada da sırt çantalı gezginlerimiz karşıya geçiyor. Şöyle bakalım. Oo. Çok iyi olacak ya. Şöyle biz de yerimizi alalım. Evet, 40 dakikalık bir yolculuk olacak. Bu arada biz fiyat olarak kaç para verdik?
Araba 215.
Şimdi biz araçla karşıya geçtiğimiz için 215 rupi, yani yaklaşık 260-280 TL yapıyor. Motorla geçsen kaç para oluyor?
More cheap 23 maybe. Maybe.
Motorla eğer karşıya geçerseniz o da yani 20-25 olsa o da ne yapar? 40 gibi, 40 TL gibi çok uyguna karşıya geçebiliyorsunuz. Birazdan yolculuk başlasın, yine devam ederiz. Size bu güzel yolculuğu göstereceğim. Çok iyi olacak ya. Java gerçekten aklımdaydı zaten, oraları, o bölgeleri gezmeyi. İnanılmaz yerler gezeceğiz. Çok güzel videolar gelecek. Ben de heyecanlıyım. Siz de arkadaşlar desteklerinizi bekliyorum. Beğeni ve yorum yaparak bana destek olabilirsiniz. Unutmayalım lütfen. Bir süredir hareket ettik. Biraz gemiyi gezdireyim sizlere. Liman arkada kaldı. Şöyle yukarıya çıkalım. Burası bayağı rüzgarlı ama seste umarım sıkıntı olmaz. Kaptanımız burada. Hello. <laughs> Burada da araçları bırakıyoruz işte şu orta kısma. Nasıl güzel manzaralar değil mi? Hem dışarıda oturabiliyorsun hem de içeride oturabiliyorsun.
Evet ve geldik. Şimdi araçla çıktık. Bakalım şimdi otel bakacağız. Hiçbir şey yok şu anda. Buraları ilk defa ben de gezeceğim. Bakalım.
Passport control or
Ezan okunuyor. Bak burada cami falan var. Sağ tarafta hemen. Biz galiba böyle gideceğiz ama.
go?
Hiç kontrol falan bir şey yok ha. Çıktık bile.
In Bali control.
Evet, şu anda Banyuwangi'ye geldik. Burası merkezi yer. Arkamda çok büyük böyle bir cami var. Biliyorsunuz tabi Bali Hindu ama burası tamamen Müslüman yönetiminde. O yüzden de böyle çok daha fazla camiler görebiliyorsunuz. Yani bayağı şey var burada. Tabi böyle büyük yüksek binalar falan her şey var. Ama yeşilliğini kaybetmemiş. Çok güzel. Yine palmiye ağaçları olsun, yeşillikler olsun bayağı güzeldi. Yani ben daha çok şey bekliyordum böyle beton tarzı. Mesela Jakarta gibi ama burası hiç öyle değil. Şimdi içeriye doğru geçelim. Endonezya'nın her yeri yeşillik abi, baksanıza. Burası çok güzel bir park gibi. Şurada da sokak yemekleri satılıyor. En çok ilgimi çeken de buraya gelene kadar yollar aşırı bir şekilde geniş ve bayağı güzel düzgün yolları var. Yani ah ah şu yollar Bali'de olacak. Yani Bali'nin yolları buraya göre çok çok kötü. Güzel ya, gelişmiş bir yer burası. Beğendim. Böyle beklemiyordum ben burayı. Burası da otel mi ne? Değişik bir şey. Değil mi? Güzel ortam değil mi? Bizim araç şurada park ettik. Böyle bir yer bak, bu amcalar ya bu yaşında adamlar şunlarla ya bunlar bir nevi taksi görevi görüyor, tamam mı? Şu bisikletleri kullanıyorlar. Önde bir veya iki kişi oturuyor. Çok ilginç değil mi? Bak hala böyle şeyler var ya. Ve adamlar da bayağı yaşlı yani. Thank you. Burada da var bak. Bak burada bir tanesi gidiyor. İlginç ya.
Burada şey işte yılbaşında falan şeyler patlı şey yapıyoruz ya. Ne havai fişek ya. Adı aklıma gelmedi. <laughs> Havai fişekler. Endonezya bayrakları. Motor tabii olmazsa olmaz her yerde. Burada sigara ticareti hemen yakaladım.
Sampurna.
Ha burada kaçak sigara. Thank you. Böyle sokak yemekleri. Bunlar bizdeki gibi pişiler yapıyorlar. Çok lezzetli oluyor onlar. Hello. Bak burada geliştirmiş şu sisteme baksana ne yapmış abi. Motorun şeyini sökmüş. Buradan motorla beraber taşımacılık yapıyorlar. Çok ilginç ya. Burada da daha şey işte bisiklet tarzında insan gücüyle, bu da motor gücüyle işte. Aa, ilk defa görüyorum böyle bir şey ya. Burada da bol bol muzlar, mandalina, elma, mangolar. Burada acayip bir şekilde ilgi çekiyoruz. Herkes bakıyor, konuşuyor, bir şeyler <laughs> soruyorlar. Yani Bali'de tabii turistlere alışkınlar birçok yerde. Bali'de de tabii ilgi çekiyorsun ama burası bir ayrı yani. Çünkü buradaki turist sayısı Bali'ye göre tabii parmakla sayılır. Yani kesinlikle bayağı ilgi görüyor yabancı burada. Ve taze taze balıklar bulabiliyorsun. Şunların güzelliğine baksanıza, çok taze ya. Çok taze, baksana şuna, çok güzel. Evet, evet, evet. Ya balıklara baksana ya. Bir sorsana şu kaç para? Şunlar. 45 yani bizde ne yapıyor? 55-60 TL gibi bunun bir kilosu. Yani 50, 60, 70 TL'ye rahatlıkla balıklar alabilirsin. Tabii biraz daha farklılık gösterir. Burada daha canlı canlı bak. Ya. Şurada sinekle bir de kurutulmuş var. Bunların üzerine çok sinek oluyor. Pek hijyenik değil. Bak sokakta böyle tavuk eti satıyorlar.
Ini setengah.
Kaç? 100 mü?
Ini setengah.
Yani karides ama büyük karides bunlar. 100 diyor yani bizdeki 120-130 TL civarı.
Nih ada nu. Oh, tinggal sedikit.
Ah, ini.
Endonezya genelinde bak böyle ayakları, kafaları çok seviyorlar. Ama bunun üzerinde de bayağı sinek var. Pek de şey <laughs> durmuyor. Temiz. Yani bazı tezgahlar çok temiz, bazıları da işte pek böyle şey değil.
Astaga.
Evet arkadaşlar, böyle size göstermek için buna bindik. Şimdi bununla bir seyahatimizi yapalım. Nasıl kullandığını görelim. Böyle bisikletle, bazıları da motorlu işte gördünüz. Bu şekilde götürüyorlar. Burada da böyle çantalar, cüzdan, şapka, her şeyi bulabiliyorsun abi. Baksana şunlara. Güzel ya, canlı canlı bir sokak. Burası da pazar yeri. Arkadaşlar böyle bir şapka gördüm. Fiyatı kaç para biliyor musun? 25 dedi. Yani bizde 35 TL gibi. Çok iyi, bunu aldık. Yakıştı mı? Hadi devam edelim. Şimdi videolarda buralar size mesela aynı Bali gibi mi geliyor yoksa farklı mı geliyor bilmiyorum. Ama size ben kendi hissiyatımı söyleyeyim. Burası bana mesela çok çok farklı geliyor. İnsanları, karakterleri, konuşma tarzları, pazarları, yani her şeyi farklı. Bana öyle geliyor ama size videoda nasıl geliyor bilmiyorum. Emin olun gezdikçe anlayacaksınız. Birbirine benzeyebilir ortamlar ama kesinlikle çok daha farklı hissiyatlar oluyor. Yani böyle nasıl desem farklılığı görüyorsun. İnsanların farklılığını görüyorsun. Çok değişik. Hello. Herkes selam veriyor. İnsanları güzel, tatlı. Evet, Java Adası'ndan bu video buraya kadar olsun. Bol bol video gelmeye devam edecek. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Buraya kadar izleyip değer verdiğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Görüşürüz.
Serkan Gürer. Onu derler Mix Life, gezip de görelim dünyalar. Serkan Gürer. Herkes bizden bir yer var, gel ve tadını çıkar. Yıllar beni yollara koydu, ben tamamladım durdum gel. Yok yok bize hiç engel. Yol arkadaşım olsan ki zaten böyle güzel her şey.